Refleksoloji terapimin değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Siz şu anda elimde çizmiş olduğum şekilleri görüyorsunuz. Bugün sizinle harika bir refleksoloji kesidi daha gerçekleştireceğiz. Ben tek parmağımda yapacağım. Siz önce sağınızda yaparsınız, daha sonra solunuzda yaparsınız. Bakın, alın bölgemize karşılık gelen refleks alanı. Bu turuncuyla işaretlemiş olduğum yerler korpus callosum'a karşılık geliyor ve dikine çizgi morla görüyorsunuz. Burnumuz ve ağzımız ve çenemiz. Dolayısıyla yüzümüzle alakalı bir refleksoloji uygulaması ile beraber olmuş oluyoruz. Burasını daha önce ifade etmiştim. Kısmen prefrontal loba da karşılık geliyor. Alnımızın uyarıyla böyle tam tırnağımızın dibinden alarak bu bölgeyi güzelce uyarırız. Bakın, ondan sonra bu bölgeyi çok güzel işledikten sonra bakın burun bölgemize indim ve ağız bölgesinde. Refleksolojide yapmış olduğumuz bu uygulama zihinsel denge, stresin azalması, yüz ve çene kaslarının gevşemesi, sinüs ve burun açıklığını sağlaması, nefesi rahatlatması, yüz dolaşımını artırması, baş ağrısı ve gerginlikler varsa onları azaltması, duygusal rahatlatma, ifade ve özgüven artışı ve bütüncül enerji dengesi oluşturması yönüyle yapmış olduğumuz bu terapi. Bakın çene bölgemize geldim. Bu bölgeyi oldukça işliyorum. Çene sıkışmaları ve bu bölgede az önce saymış olduğum başlıklara yönelik rahatsızlıklar olanlar terapiyi yaparken buralarda bazı acı hisleri duyabilirler. Evet, bölgeyi ne yapıyorum? Her yönden çok değişik uyarım şekilleriyle uyarıyorum. Her tarafını işliyorum. Evet, bakın. Şimdi burada turuncu olarak işaretlediğim bazı kaynaklarda burayı az önce söylediğim gibi korpus callosum, yani iki beyin yarım küresini birbirine bağlayan kalın bir sinir lifi demeti olan ve beynin orta hattında yer alan ve bütün lobları birbiriyle bağlayacak şekilde bir görev üstlenen beynimizdeki önemli bir parça. Evet, kısmen bakın diğer az önce çalıştığım alanlarla da kesişiyor. Bu bölgenin refleksolojik olarak uyarımı da sağ ve sol beyin iletişimini güçlendirir. Mantık, duygu dengesi, koordinasyon, bütüncül düşünmeye destek sağlar ve zihinsel uyum açısından oldukça destekleyici bir işlev görür. Refleksoloji terapimle kalın, sağlıklı, mutlu günler dilerim.